Botulinum toksini düz kaslarda felce neden olan bir maddedir. Bir bakteriden elde edilir ve etkisi yaklaşık iki üç ay sürer. Mide içine enjekte edilmesi erken doymaya, mide hareketlerinin kısıtlanarak şişkinlik hissine ve zayıflamaya neden olmaktadır. Hastalar diyetisyen gözetiminde tedaviye alınırlar. Şişmanlık hastalığı tedavisinde kullanılmaktadır. İşlem endoskopik olarak ve ayaktan tedavi programından yapılmaktadır. Kısa süreli bir anestezi ile endoskop aracılığıyla yapılır. İşlemden iki dört saat sonra hasta evine gönderilir. Hastalar diyet programına da uyum sağlarlar ise yüzde beş ila on beş arasında kilo kaybederler.